Merhabalar. Bu video Eren iş yapıyor. Kapalı çarşıya geldim. Bütün kapalı çarşı bu manyak ne yapıyor diye bakıyor bana. Dükkanda video çektiğim için herkes şok. Niye bu manyak böyle kamerayla geldi? Çalışmaya gelmiş olmam lazım. Ben çırağım. Muharrem abi.
Merhabalar, ben Muharrem. Kapalı Çarşı'da yirmi altı yıldan beri, on beş yıldan beri de bu firmada çalışıyorum. Eren Bey beş yaşlarındaydı geldiğinde.
Ben yoktum hatta.
Şu an beni geçti.
Selam millet. yirmi iki senedir Kapalı Çarşı'da çalışıyorum. on senedir de bu firmada çalışıyorum. Bu hafta Eren'le beraberiz.
Merhabalar, benim adım Burak. on iki senedir Kapalı Çarşı'dayım.
Kendisi çarşımızın prensesi, Tülay ablamız. Kendisi şarkı söylemek için burada. Ne söylemek istersin?
Bitola moj roden kraj. Bitola, za tebe pevam.
Bravo, bravo, bravo.
Bravo, bravo, alkış.
Alkış, harikasınız.
Kaç senedir çarşıdasın?
Otuz yedi.
Ne iş yaparsınız çarşıda?
Kuyumcuları, pırlantacılara temizlik yapıyor.
Şu çarşıya sizin gibi bir kişi daha gelemez. Emeklerinize teşekkür ediyoruz.
Gelemez. Yüz senede bir gelir.
Birinci günüm bitti. Babamla beraber yürüyoruz.
Merhabalar, iyi akşamlar.
İkinci güne tekrar görüşmek üzere. Bugün Trabzonspor olarak çarşıya gelmeye karar verdim. Efendim? Tabii yaptım. Muharrem Bey, yakalandınız.
Merhaba, hoş geldin.
Volkan abi.
Merhabalar. Adım Volkan. yirmi beş yıldır Kapalı Çarşı'da çalışıyorum.
Firmamızın medarı iftiharı.
Görev verince yaparım, çok uğraşmam.
Eren'in görevleri arasında neler var?
Kapının önünde durma, müşteri çevirme, e, aynı zamanda atölyelerle ilişkileri çok sağlam olduğunu düşünüyoruz.
Evet, ikinci günün sonuna geldik. Babamla beraber otoparka doğru yürüyoruz.
Selam.
Aşı oldum. Aşı olduktan sonra onuncu dakika mı ne? İnanılmaz uykum geldi. Kapalı çarşıya doğru gidiyoruz. Herhangi bir bayılma, bir yabancı dille konuşma <laughs> gibi belirtiler yaşanmadı. Eminönü'ne kadar indik. Yüksek dağa tepe çıkıyoruz. Ben burada kendimi salmayı planlıyorum. Üçüncü günün sonuna geldik. Çok çalıştım. Kendimle gurur duyuyorum. Dördüncü güne geçiyoruz. Sürekli olarak yürüyorum. Dün çok çekememiş olabilirim. Bir de ben aşıdan dolayı sonra fenalıklar geçirdim. Çin, Orta Doğu ayakkabı satışının dünyaya satılıyor.
Dünyaya satılıyor burada. Tüm Miami buradan alıyor. Bak.
Atölyeye geldim.
Diyeceksin ki burası tarih kokan eski ustaların el işiyle ürettikleri küçük butik bir atölye.
Duydunuz.
Merhaba.
Merhaba. Buradan dünyanın birçok yerine ürün gidiyor biliyorsun.
Ürün gidiyor.
Aşamaları gösteriyoruz.
Sırayla altın prese giriyor. Sonra yüzük.
Sonra tezgaha geçiyor.
Yağmur yağıyor.
Bardaktan boşalırcasına.
Oha, nasıl yağıyor o kadar?
İnanılır gibi değil.
Bak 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 bak, insanlar nasıl kaçıyor. Allah kurtarsın abi sizi. Dördüncü günün sonuna geldik. Bugün çok çalışmadım.
Az veren candan, çok veren maldan.
Aynen. Beşinci güne. Bugün tişört giydim. Bugün Emir gelecek. Beynimi de evde unutmuşum. Ya var ya, böyle bir şey olamaz ya. Kameranın tuşuna bastım, elektrikler geri. on dakikadır elektrikler yok dedim, bir bunu videoya çekeyim. Emir'i kaptım. Sen bu kadar yollar geldin. Seni bir Nusret'e getirmeden göndermem dedim.
Video koyma.
Kendisine Nusret yedireceğim. Nusret'i çağırdık. Miami'den geliyor. Arkadaki Nusret'i de çekeyim.
Reklamını yaptı dükkanın.
Diken Lema bir şey ver ha.
<laughs> Gibi bir şey beklemiştim. Kurtulmuş kuyumcu falan böyle. <laughs> Benim arkadaş.
Bizi ne zannediyor? Doydun mu?
Yani.
Yani mi? Ofise geldik. Emir efkarlı efkarlı etrafı izliyor. Bir merdiven var burada. Bu merdivenlerden zamanında yuvarlandı. Ne satın almak istersin?
Arkadaşımın düğünü için bir şeyler ayarlayabilirim.
Kapalı çarşının biraz geç çıkıyoruz da <laughs> kapalı halini görüyoruz.
Ha, o espri yap. Oğlum yapma şu espriyi.
<laughs> Beşinci günün sonuna geldik. Son günüme geldik.
Selam.
Eren'in son günü için ne düşünüyorsunuz?
Haberim yoktu, çok şaşırdım.
Yanlış zamanda gidiyor. Bence bir hafta daha kalmalıydı.
Cilacı'ya geldik. Serhan abi burada neler yapıyorsunuz?
Bütün işlerimizi bu şekilde özveriyle, İçimizden sevgimizi de katarak hallediyoruz.
Özenle, şeyi kullanarak her cila makinesi.
Severek yapıyoruz.
Son güne geldik. Ben gidiyorum bu hafta.
İyi günler.
<laughs>
İyi tatiller.
Sizin arasında taksi. Yanımda gördüğünüz yeşil gömlekli arkadaş çok kalender, çok efendi, çok temiz, çocukluğundan beri tanıdığımız bir arkadaştı.
Altıncı günün de sonuna geldik.
Geçmiş olsun.
Çalışma haftam bitti sonunda. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Çok fazla insanla tanıştınız. Kapalı Çarşı'nın görebildiğiniz kadarını gösterdim. Bir haftalık çıraklık deneyimimi gösterdim. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Haftaya görüşürüz. Sizi seviyorum.